Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orantı başlığıyla başlayalım. Birbirine eşit iki oran orantı oluşturur. Yani bir önceki konumuz neydi? Orandı. A'yı B'ye oranlamıştık. Bir de yanına C ile D'yi oranlarsak ve bunu ikisini birbirine eşitlersek biz bunlara orantı diyeceğiz. Şimdi buranın içerisinde içler dışlar, birbirini tamamlamalar, yani en küçük sabit oranına kadar götürme işlemlerimiz var. Ben şöyle tanımlayayım. A bölü B, C bölü D birbirine eşit iki oran olsun. Arkadaşlar şu A bölü B'yi ben şöyle yazabilir miyim? A bölü B eşittir C bölü D. Şimdi şurası, dikkat edin, İçler. Şurasına dikkat edin. İki tane dışta. Bu sol tarafın dışı ve sağ tarafın dışı. Burası da dışlar. Dışlar olmak üzere içler dışlar kısmı böyle. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim diye parçalayabiliriz. O kadar abartmaya gerek yok. Bizim demek istediğimiz her zaman cümlelerde gördüğümüz içler dışlar, daha demin de bir önceki videoda da bu şekilde işlemler yapmıştım. A'nın D ile çarpımı A çarpı D. B ile C'nin çarpımı B çarpı C. İşte bu şekilde birbirine eşit olduğunu göstereceğiz arkadaşlar. Bir orantıda sarı kutunun içerisinde okuyoruz hemen. Bir orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşit. Arkadaşlar ben şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Burada orantıyla ilgili basit de olsa. Şimdi A bölü B eşittir C bölü D. Biz şu cümleyi kurduk değil mi? Şu arkadaş ile şu yine şu çarpım durumunda değil mi? Çarpmanın değişme özelliğinin ne olduğunu biliyoruz. Yani özelliği şu şekilde hemen sayısal olarak gösterecek olursak 2 çarpı 3 eşittir 6 iken 3 çarpı 2 eşittir 6 değil mi? Yer değişme özelliğinin olduğunu gördük. Peki ben buradaki çarpmaları yer değiştirebilir miyim? Tabii ki D ile A'nın yerini değiştiriyorum. D bölü B eşittir C bölü A. Bakın arkadaşlar bu şekilde de yazabilirim. Haberiniz olsun. Ya da şu arkadaşla şu arkadaşın yerini değiştireyim. A olduğu gibi kalsın. A bölü C eşittir. Buraya kim geçti? B bölü D. Bu şekilde de yer değiştirebilirim arkadaşım. Haberin olsun. Dikkat et bunlara.
Sonra sorularımıza dönecek olursak. Hangisi orantı oluşturur? Aşağıdaki oran çiftlerinden hangisi orantı oluşturur? A şıkkına baktım. 4 bölü 5 ile 12 bölü 20. Arkadaşım birbirinin katı olmak zorunda. En sade haliyle verilmiş olmak zorunda. Verilmediyse, birbirinin katı değilse, kesirler veya normal tam sayılar birbirinin katı şeklinde değilse ben bunda orantı kuramam ya da orantı bulamam. Şimdi 4'ün kaç katı 12 olmuş? 3 katı. 4 çarpı 3 12. 5 çarpı 3 kaç olur? 15 olması gerekirken 20 olmuş. O zaman burada orantı var mıdır? A şıkkında orantı yoktur arkadaşım. Sonra B'ye geldim. 2 bölü 3 ile 16 bölü 24. Hemen burada da denklemi kur. 2 ile kaçı çarparsam 16? 8. Bu 8 aşağıda da değişmeyeceği için yine 8 kat olacağı için 3 çarpı 8 24. Dikkat ettiysen sağladı. Yani bu bir orantıdır. Tamamdır arkadaşım. C'ye geldim. Düzgünce yazayım bunu. Kafa karışmasın. Orada bölme olacak ama 8 bölü 56. Arkadaşım 1'i kaçla çarparsak 8 yapacak? Tabii ki 8. 7 ile 8'i çarparsam kaç yapacak? 56 olacak. Kusura bakmayın aşağıda bırakmışım. 7 kere 8'den 56. O zaman bu arkadaş da bir orantıdır. Yani bir tek A şıkkımız orantı olmadı. B ile C orantı oluşturdular. <clears throat> Hemen aşağıdaki sorulara bakıyoruz. Aşağıdaki orantılarda verilmeyen sayıları bulunuz. Yani burada içler dışlar çarpmanızı yapmanızı istiyor. İçler dışlar yapmanızı bakacak. Ama pratik bir şekilde de bu işlemleri sağlayabiliriz. Hemen alt tarafta A şıkkı için 2 bölü 5 eşittir 10 bölü x. Arkadaşım hemen burada bir şey söyleyeyim. Şununla şu çarpım durumundaydı değil mi? Şu şekilde. Bu çarpım durumunda burayla bura çarpım durumundaysa şöyle göstereyim. Hem yazayım göstereyim hem de söyleyeyim. 2 çarpı x 10 çarpı 5. Bu olur mu? Ben bu 2 ile 10'u buradan sadeleştirebilir miyim? Sadeleştirebilirim. Ne olur? 5 çarpı 5 olur. O da eşittir. X'im 25 olur. O zaman ben burada üstünde hemen sadeleştirme yapabilirdim. Şu 2 ile şu 10'u sadeleştireyim. 5'e 1 derdim. X çarpı 1'den X. 5 kere 5'ten 25'ler. Hemen cevabı hızlı bir şekilde yapabilirdim. Bu hızlı pratik yollara dikkat edin. B'ye geldim. <clears throat> 25 bölü Y eşittir 5 bölü 6. Arkadaşım bak pratik yoldan yapıyorum hemen. 25 şurayla şura çarpım durumunda. 25'te de 6 çarpım durumunda. Çarpım durumunda olanların tam tersi bölüm durumunda olacaklar. Şu 25 ile 5 ile 25 sadeleşecek. Burada 5 kalacak. Burada 1 kalacak. Y çarpı 1'den Y 6 kere 5'ten Y'nin 30 olduğunu bulacağım. Hemen arkadaşım Ceyhan'a geçiyorum. C şıkkında Z bölü 3'ün 60 bölü 36 olduğunu söylüyor. Arkadaş bu sefer her yerde sadeleştirme var. Dikkat et. 3 ile 36 sadeleşir mi? Sadeleşir. 3'ü 3'e böldüm 1. 36'yı 3'e böldüm 12. 60 12'nin 5 katı değil mi? Hemen onu da sadeleştiriyorum. 12'yi 12'ye böldüm 1. 60'ı 12'ye böldüm 5. Z çarpı 1 Z. 1 çarpı 5 5. Z kaçmış? 5'miş. Unutmayalım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi buradaki konumuz ise oran orantıyı bitirdik. Oran orantıyı bitirdik derken sadece oran kısmıyla orantı kısmının ne anlama geldiğini bitirdik. Biz şimdi orantının çeşitlerine gideceğiz. <clears throat> Orantı çeşitleri. Orantıda iki çeşit orantımız var. Birincisi A doğru orantı. Doğru orantıda orantılı iki çokluktan biri artarken diğeri buna bağlı olarak artıyorsa, yani bir şey artarken diğeri buna bağlı, o söylediğin cümle neyse artık ona bağlı olarak artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de buna bağlı olarak azalıyorsa bu çokluklara doğru orantılı çokluklar diyeceğim. Şimdi bir aracın aldığı yol ile zaman doğru orantılıdır. Düşün, bir araç 1 kilometre yol gidiyorsa 1 dakikada gidiyor de. 2 kilometre yol 2 dakikada. Yani şöyle grafik oluşturacak olursak.
Zaman, yol şu şekilde götürecek olursak ya da şöyle x, y diye ayıralım. X, Y. Yani 1, 2, 3 dakika çizdik. 1, birinci dakika, ikinci dakika, üçüncü dakikada. Birinci dakikada 1 kilometre, ikinci dakikada 2 kilometre, üçüncü dakikada 3 kilometre. Şuraları dakika, şuralarda kilometre. Yani bir taraf artarken diğeri de ona bağlı artıyor. Cümlede de aynı şekilde verdik. Yani buna biz doğru orantı diyeceğiz. Kural: biri artarken diğeri de buna bağlı olarak artıyorsa, ya da cümleyi devam ettiriyorum. Biri azalırken diğeri de buna bağlı olarak azalıyorsa buna da aynı şekilde doğru orantılı çokluklar diyeceğim. Yorumunu yaptık. Un ile unla yapılan ekmek miktarı doğru orantılıdır. Ne kadar unun var o kadar çok ekmeğin var arkadaşım. Değil mi? Bitti. <clears throat> Örneğin bir aracın saatte 60 kilometre yol gidiyor. Bir aracın yani bir saatte 60 kilometre yol gidiyor. Aynı sabit hızla 4 saatte 240 kilometre yol gider. Bunu bir şekilde denklem kuralım diyorum. Yani ben şöyle yapabilirim. Ben bu oranı 1'e 4 desem 1 bölü 4. 1 saat 4 saat. Aynı çoklukları birbiriyle oranlayacağım. 1 bölü 4. Bu da kaç? 60 bölü 240. Peki burada bir şey daha çıkıyor işin içerisinde. Bakın. Şöyle yazayım buraya. Orantı sabiti. Unutmuyoruz arkadaşlar. Yani bir ifadenin en küçük hali. Yani 1 bölü 4. Ya bu 2 de olabilirdi. Bunu ters çevirebilirdim mesela. Yani 4 bölü 1. 4'ü 1'e oranlardım. 240'ı buraya oranlardım. Buradaki orantı sabitim 4 kattı. Değil mi? 4'ün katlarıydı. Velhasıl bunu ters çevirdim. Buradaki orantı sabitim kaç? 1 bölü 4. Bir ilk önce bir çözelim. Bir saatte 60 kilometre yol aldı. 4 saatte ise bunu çözülmüş halde verdi zaten. 240 kilometre yol aldı. Dikkat ediyoruz. 1'den 4'e arttı. 60'tan 240'a ne oldu? Burada da arttı. Arttıysa iki çoklukta arttığı için doğru orantı diyoruz. Arkadaşlar bunu da özellikle şunu da söyleyeyim hemen. Doğru orantıda çapraz çarpım yapılır. Bir dikkat et hemen. 1 saatle 240'ı çarparsak 1 çarpı 240 ne yapar? 240. 4 ile 60'ı çarparsak 240 eşittir 240 olur mu? Nasıl eşitliği sağlayacaktık? O zaman doğru orantı kelimesini gördüğün zaman, cümlesini duyduğun zaman birbiriyle çapraz. Yani biraz daha anlayabilmek için şöyle söylüyoruz ama içler dışlar gibi düşün. İçler dışlar çarpımı gibi düşün. Anlaşıldı mı arkadaşım? Pekala. Böyle diyelim. Orantı sabitini söyleyecektik. Orantı sabiti arkadaşım bir K harfiyle gösterilir. Bir orantı sabiti bir K harfi ile gösterilir. Oran sabiti bu şekilde. Şimdi daha demin söylemiştim. Buradaki oran sabiti 1 bölü 4 de olabilirdi. 4 de olabilirdi. Yani en sade hali benim orantı sabitidir. Unutmuyoruz arkadaşım. Bunu sürekli kullanacağız ve sürekli bahsedeceğim. Haberiniz olsun. Aşağıdaki etkinliğe geçecek olursak 9 kilogram kayısıdan 6 kilogram reçel yapılıyorsa bakın 9 kilogram kayısıdan 6 kilogram reçel. Hemen 21 kilogram kayısıdan kaç kilogram reçel yapılır? Bilmediğim için A diyeyim, X diyeyim, fark etmeksizin bilinmeyenleri öğrendik zaten. X kilogram reçel denir. Burada doğru orantı mı ters orantı mı hemen bakıyoruz.
9'dan 21'e arttı. 6'dan x'e artacak mı azalacak mı bu şekilde düşünmüyoruz tabi. 9 kilogram kayısıdan 6 kilo reçel yapabiliyorsa 21 kilogram kayısıdan daha çok reçel yapamaz mı? Yapabilir diye düşünerek arttı diyoruz. Yani dikkatli okuyoruz. Dedim yukarıda söyledim. İçler dışlar yap dedim. Doğru orantı olduğunu şöyle söyleyelim. Doğru orantıdır. İçler dışlar yapılır. 9 çarpı x eşittir 21 çarpı 6. İster sadeleştir buranın üstünde, ister bütün hepsini çarp biç ne yapıyorsan ondan sonra en sade haline ulaşmaya çalış. Ama biz hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. 9'u 3'e böldüm 3, 6'yı 3'e böldüm 2. 3'ü 3'e böldüm 1, 21'i 3'e böldüm 7. 1 çarpı x'ten x, 7 çarpı 2'den 14 kilogram reçel yapılmaktaymış. Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Şimdi aşağıdaki tablolarda verilen çoklukların doğru orantılı olup olmadığını bulunuz. Şimdi arkadaşım doğru orantılı olup olmadığını bulabilmek için ben x bölü y'yi seçeyim. 3 bölü 15 seçeyim. Sadeleştirirsem kaç yapacak? Her tarafı 3'e böldüm. 1 bölü 5 yapacak değil mi arkadaşım? Şimdi 6'yı da 30'a bölersem 1 bölü 5 yapmasını beklemem lazım. 1 bölü 5 olmazsa burada bir sıkıntı var. Çünkü ben bulduğum en sade halim neydi? Orantı sabitimdi. <clears throat> Yani kısaca x'im 6 iken her tarafı 6 ile çarpsam 6 kere 5 30, paydam 30, 6 kere 1 6 sağladı. 9 ile çarpalım. 9 kere 5 45, 9 kere 1 9 sağladı. Peki 60 olabilmesi için kaçla çarpmam lazım? 12 ile. 12 çarpı 5 60, 12 çarpı 1 12 sağladı. O zaman bu arkadaşım bir doğru orantıdır. B şıkkına geldim. 2 80. 2 bölü 80 yani x bölü y. X'i y'ye böldüm. Orandan başladık. Orantı yapacağım tek tek. Şu an bunu orantı yaptım. Sadeleştiriyorum. 2'yi 2'ye böldüm. 1. 82'ye böldüm. 40. X bölü y. 1 bölü 40. Daha sadeleşmediği için, en sade hali olduğu için ben buraya orantı sabiti dedim mi? Orantı sabiti. Unutmuyoruz. Buradaki de aynı. Orantı sabiti. <clears throat> Peki 1 bölü 40. Ben burayı 4 ile genişletirsem ben burayı 4 bölü 40 yapmam lazım. 4 ile genişletirsem burayı ne olacak? 4 kere 1'den 4. 4 kere 40'tan 160 olacak. Hani 4 bölü 160 olması lazım. 4 bölü 40 gözüküyor. O zaman oldu mu burası doğru orantı? Olmadı. Aksi gibi eğer ki yanlış görmüyorsam şu anda bu ters orantıya bir örnek burası. Bursa şıkkı. Neyse biz şimdilik bu kadar ediyoruz. Yanlıştır diyoruz yani. Doğru orantı veya ters orantıyı ayırt edecek şekilde birkaç cümle kurduk. Doğru orantıyı gördük zaten şu anda. Doğru orantı ne diyor bana? Arkadaşım diyor bir tarafın artarken diğer tarafın da buna bağlı olarak artması ya da diğer taraf azalırken diğer tarafın buna bağlı olarak azalması gerekiyor. Bakıyorum. Bura arttı, bura arttı, bura arttı, bura arttı. O zaman burası doğru orantı der miyim? Evet, doğru orantıdır. Peki bak şurayı şöyle yazalım. Şuradan 6'ya varabilmem için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradan da yukarıya 0, 1, 0, 1, 2, 3. Yukarıya doğru gitmem lazım. Doğru muyum? Dikkat et. Her seferinde burası azalıyor, gördün mü? Ama her seferinde burası artıyor. Yani burası aşağı doğru azalırken burası artmaktadır. Bir taraf azalıp bir taraf artıyorsa bu cümleyi birazdan zaten kuracağız. Ters orantı diyeceğiz ve burası da doğru orantı olmuyor. <clears throat> Şu soruda da orantı sabitini bul diyor. Dikkat et. A bölü B seçelim. A bölü B olsun ya da B bölü A olsun fark etmeksizin. A'yı B'ye oranladım. A 1 iken B'si kaç arkadaş? 2. En sade halim zaten benim orantı sabitimde. 2 katını al. Dikkat et, 2 kat çıktık. 1 çarpı 2 2 yapacak. 2 kere 2'den 4 yapacak. 2 bölü 4 oldu, gördün mü? Orantı sabitim 1 bölü 2'ymiş. En sade hali. Unutmuyoruz. Buna geldim. Ya C'yi D'ye oranla. Ha bu arkadaşlar şurada şunu da söyleyebilirim. A'nın B'ye oranı diye düşünme. Belki sana soruda B bölü A oranından bahsetti. Yani öbür tarafın öbür tarafa oranını istedi, bölünmesini istedi. O zaman orantı sabitim tam tersi 2 bölü 1'den 2 olacak. Bunlara da dikkat edin. Cümlelerde düşürmek amaçlı farklı farklı cümleler kullanabilirler. <clears throat> Buna geldim.
Buradaki orantı sabitim ise C'nin D'ye oranı. C'yi D'ye oranlayacağım. C kim? 3. 3 bölü 1. Peki bakıyorum diğerine 6 bölü 2. Hepsi 1 eşittir 3 olmuyor mu? 3'e 1'e böldüm 3. 6'yı 2'ye böldüm 3. Orantı sabiti arkadaşım eşittir KD. K kime eşit? Fark etmeksizin sadece 3'e eşittir. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar ediyoruz ve gelecek dersimizde ters orantıyla devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.